Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzda yine Wild Rift oynayacağız. Ee, Ormancı Evelynn oynayacağım arkadaşlar. Evelynn'e bir buff geldi. Artık yavaş yavaş da ben Wild Rift videolarını çekmeye başlayacağım. Çünkü e, hem oyunun sesini hem kendi sesimi veremediğimden e, maalesef çekmek istemedim. Çünkü sadece kendi sesim oluyordu. Arkada herhangi bir ses yok. E, biraz abes kaçıyordu. Şu anda hallettim e, diye düşünüyorum arkadaşlar. E, ya bir yöntemlerle falan filan hallettik. Şu anda hem benim sesim hem oyunun sesi geliyor videoda. Ee, çok şükür halledebildik. Onun için size bol bol video çekmeye çalışacağım. Şu anda arkadaşlar Platin e, dörtteyim lig olarak. Ama şu an dereceli maça girmedim. Ama dereceli maça girmeseniz de düz maçlarda da e, tabii ki platin altınlar dolu oluyor. Çünkü e, şampiyon deniyor herkes. Şampiyonlarına bakıyor. Çünkü dereceli oyunda o, o seviyede şampiyon denemek çok kolay değil. Çünkü oynayan insanlar artık şampiyonlar çok hakim oluyor. E, onun için E, maalesef düz oyunda deniyorlar. Ben de onu Evelynn'e aldım. Düz oyunda şöyle bir hem de ilk bu deneme videom sayılabilir yani hem ses olarak hem bu arada üstte ne çabuk öldü ya. Daha dakika bir gol bir oldu, evet. Ya, elimden geldiğince sizlere Evelynn'i oynamaya çalışacağım arkadaşlar. Şuna çarpı atalım. Evet. Şuna vereceğim hızlı bir şekilde dönebilmem adına. Evelynn skill'leri e, bilgisayardakini, hani bilgisayardan bilenler bilir. Bilgisayardakini çok bilir. Sadece ilk skill'i önceden mesela şöyle bir ileri doğru bir şey atıp daha sonra bu e, dikenleri atıyordu. Burada daha farklı işliyor. Direkt dikenleri atıyor. Bu dikenlerin menzilini uzattılar. Daha uzağa e, diken atabiliyor. E, o yüzden güzel. Bu, bu taraftan da kill çıktı. O yüzden daha hoş oldu arkadaşlar. Yani bu e, öpücüğü attığınızda karşı tarafa, yani kalbi attığınızda e, yani range'iniz yetmiyordu. Biraz adamın dibine girene kadar falan siz zaten çok kırılgansınız. E, bu da mobil oyun olduğu için daha da hızlı dönüyor kombatlar. E, o yüzden ölüyoruz. Ben şimdi şurayı da hızlıca bir keseyim. E, daha sonrasında üstte de bir bakacağız. Evet, güzel. Üst Y kesti onu. Onların ormancısı neydi bu arada? Y mı? Evet, güzel. Burada e, yavaş satmayı alayım. Biraz daha rakiplerimi yavaşlatıp hızlı bir şekilde tek, teklemek için iyi olur bizim için yani. Evet, ortada durum ne? Z çok da canı yok aslında. Denenebilir. Yasuo. Evet, Zed bu tarafa kaçmış. Kovalayacağız onunla beraber. Altı olabilseydim güzeldi.
Takımından biri katledildi.
Öne attım ama.
Sen o hatayı yapmayacaktın kardeşim. Çok az canı var. Allah! Çekme.
Sonra dikenli.
Çekemedi. <laughs> Güzel. Hatta onu yakalarız. Çok yavaşlattım ben onu. Kesin abi. Ona dönen olmadı. Güzel bir kombat döndü ortada ama.
Acıyı tatmadan
Ee, bu arada şey güzel oynuyor. Güzel asist geldi mi ona, bana? Evet, Vay geldi. Atladı mı? Atlamadı. Niye bir anda herkes buraya toplandı onu da bilmiyorum. Bir anda sanki oyunun sonu gibi.
Olmayan her ilişki
Herkes bir anda toplandı. Aşağı. Bu arada o ne yapıyor? Zed. Gelseydi var ya direkt. Neyse ben bir ormanımı döneyim. Şu anda burada boşu boşuna. Şunu da açayım eğer e, gelen eden varsa derken tıklayamadan. Ee, bu oyunun bir de şeyi değişti arkadaşlar. Şu e, joystick ve kontrol şeyi bir tık değişti bir şeyden sonra. Ben de daha yeni alışamadım tam olarak yani. Biraz sıkıntı çekiyorum. Bir de F P S düşüş yaşıyoruz niyeyse. kırk beş falan oluyor F P S. Bayağı kötü düşüyor yani.
eskiden yalnızca
Evet, şu anda gitsem tek başıma keser miyim? İtemim daha fulllemedik ama ultim de olsa keserim. Manam yok ya. En azından kuleye vurdurmayalım. Şöyle az dürteceğim. Derken, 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 derken arkasından Blitzcrank koşa koşa geldi. Yapacak bir şey yok. Evet, bekleyeceğiz, yapacak bir şey yok. Yani şu an item olarak ne kasacağım derseniz onları göstereyim hani ölmüşken. Ee, Rabadon çıkacağım arkadaşlar bu itemden sonra. Bu item e, ebedi küre bayağı güçlü. Yani yarı canın altındakilere falan kritik mi oluyor? Öyle bir şey yapıyorlar yüzde otuz beş canın altında. E, Rabadon'da zaten çıktığımız zaman e, şampiyon komple güçleniyor. Yani deli gibi güç patlaması yaşıyor. Çünkü e, direktmen büyü gücünü çıktığınız zaman buna yani deli gibi hasar çıkartıyor arkadaşlar Evelynn. <clears throat> Biraz daha gank üzerine oynayacağım. Şu e, şeyimi de alayım.
sevmeye başlıyorlar. Hem de
Çok iyiler. Aşağı taraf cana bakın arkadaşlar. A, e, ne candan kesti adam. Bu arada buraya kim geldi?
yalnızca biraz acı yaşıyordum.
Gel. Ultin yoksa öldün. Yani ultin yoksa sen Evelynn'le ne dans ediyorsun yani, değil mi? Evet. Bunu kestik. Şimdi üste gideceğim. Aynen. Oraya geleceğim. Ama önce şu yampiriyi alalım. Yampiri yengecimizi hızlı bir şekilde alalım. E, çarpımı da saklamak istiyorum. Fiora'ya gidersem onu atarız. Şöyle şurayı açalım. Ne durumda? Vay burada.
Kovalarsa ona göre icabına bakardık. Kovalamadı. Geliyorum şu an. İşareti verelim.
Rakip saldırı altında.
Hemen free kill.
Alt kule saldırı altında.
Abi, Vayda sürekli buralarda.
Vadinin alameti ortaya çıktı. Aman vermiyor.
Flash atacağım gerekirse. Onu kestik, güzel. En azından onu kestik. Onu da alırlar. Şu an onun kaçacak yeri yok. Evet, item güzel oldu. Yani şu anda e, iyi gidiyoruz item olarak. dört iki bir. dört kill aldık oyun başı. E, yani Rabadon'un da bittiği zaman zaten bayağı durdurulamaz olacak. Önümüze gelen tek atacağız. Şu anda zaten benim benden tek yemeyecek bir Blitzcrank belki. İtemlerini zaten ona göre kasıyor, tank kasıyor. Onun haricindekileri tekleriz. E, Evelynn bir de görevlerde mesela e, ejder kesmede falan biraz zorlanıyor. E, bir Master Yi değil tabii ki. Veya işte onun tarzı şampiyonlar daha hızlı kesiyor. Yani yardım alması lazım. Ama gank konusunda, yani koridorlara baskın konusunda da on numara şampiyon arkadaşlar. Yani görünmez. Biraz da bu buff'la beraber oynanan, en azından bir tık daha oynanabilir olmuş diyebilirim. Ne oldu orada? Canı az. Evet, hemen ona bakın. Free kill. Eğer geri yapmazsa hemen çöküyoruz. Hiç kalp falan da atmayacağım yani. Direktmen daha sonra atayım, canını fulllemiş.
Takımından biri katledildi.
Allah! Orada parmakların işte biraz büyük olması. <laughs> Onu çoğu kişi yaşıyordur bu sorunu. Üçüncü skill'e bastım. Ulti attı. Maalesef. Normalde ben orada üçüncü skill'e basmıştım üstüne zıplamak için. Ve bunu e, yaşıyorum bazen yani. Bazı şampiyonlarda da yaşıyorum. Mesela Zed oynadığım zamanlar bazen yanlışlıkla gölgeye falan gittiğim oluyor. Evet. Burayı hallettik. Mana sıkıntımız var biraz. Mavi lazım. Mavi doğmuş bizim ama şu yan piriyi bir alalım. En azından burada e, ejder falan girerlerse ejderi görürüz girdiklerini. Evet, rengi bayağı güzel atmış. Rabadon'u bit hemen şu itemi bitireyim. Şuraya ward'ı koyayım. E, bu ward'ı bitirdikten sonra ganklara devam. E, bu, bundan sonra direkt ben botumu bitireceğim. Yani e, zaten Zed de var. E, Zhonya'yı bitirdiğimiz zaman Zed bize herhangi bir şey yapamayacak. Artı diğer şampiyonlara falan da o kaçtı herhalde. Şöyle buradaki benim şeyimi almışlar mı mavim? O kötü olmuş. Şey, Soraka'ya mı aldılar acaba? Soraka aldıysa helal hoş olsun. O adam oynuyor yani. De Soraka'da da yok.
Benim sevgim
Evet, şimdi Zed geliyor. Zed geliyor yukarı. Ben de arkasındayım.
Seriye bağladın. Takımından biri katledildi.
Zed.
Takımından biri katledildi.
O canını fulllemiş. Ne? Ha, mavisi var. Ne ara doldurdu lan dedim canını.
Rakip takım ejderi katletti.
Mavi biliyorsunuz burada bayağı iyi can dolduruyor arkadaşlar. Ejderi aldılar. Ben hemen e, o tarafa koşacağım. Kombat olur diye. Ultim yok ama hallederiz.
Acıyı tattıkça sevmeye başlıyorlar.
Güzel savaş dönüyordu. Yetişirsem.
Takımından biri katledildi.
O şuraya yetişeceğim ya.
Ama
Soraka'yı kurtaracağım.
Takımından biri katledildi.
Çok güzel atağımız var.
Saldırı altında. İkide iki.
Yani gördüm. Ta nereden attım bakın, gördünüz değil mi? Şunu Jinx'e bırakabilirim.
Yıkıldı.
Jinx. Al Jinx al. Al lan. Yok. Mesela vay alsın, sıkıntı yok. Ben istemiyorum zaten. Mavim var, yeter bana. Böyle bonkör olursanız da takım en azından seviniyor. Daha iyi oynuyor adamlar yani.
Saldırı altında. Kule saldırı altında.
acıyı tatmadan zevki yok.
Sonra yani Zhonya'dan önce baktığınız çok aktif değilse de Liandry'nin eziyeti var. Onu bitirebilirsiniz arkadaşlar. Şu an onu Fiora'ya koydum. Fiora nereye gidiyor?
Takımından biri katledildi.
Flash attı.
Baron Nashor ortaya çıktı.
Zed'i orada keser herhalde. Kim o? Daha kesemez. Bir dakika bir dakika. Zed'e biz gideceğiz.
Ezip geçiyorsun.
Yani değişik bir maç oluyor arkadaşlar. Her yerde action var. Yani nereye baksak, nereye gitsek action. Şu an Draven e, deli gibi teklerim onu. Ha, Blitzcrank geldi. O Soraka'yı çekti.
Takımından biri katledildi. Kendini aştın.
Orada ultiyi üçüne de vurdum. Vay gerisini tamamlar mı?
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Draven'e geliyorum. Slowladım.
Destan yazdın.
Ya deli gibi vuruyoruz şu anda arkadaşlar.
Son nefesini verdi.
Allah! Neyse şu ilk şu item Mercury'nin şeyini almak yerine burada karşıda A D daha çok sanki.
Takımından biri katledildi.
Bir de ya, ya da yürüme hızı alayım ya. Hızlı hareket edeyim. Çünkü çok hareketli bir maç.
Takımından biri katledildi.
Ee, Soraka çok iyi oynuyor bence. Onun için bir beş oynasak daha tatlı olur maç. Yani e, burada biraz daha böyle e, Soraka'ya yakın oynamamız lazım. Evet bakalım. Maç güzel gidiyor.
Orta kule saldırı altında.
Eskiden
Orta kule saldırı altında.
Hızlı şekilde ortaya gidiyorum.
Rakip seriye bağladı. Kule yıkıldı.
Zed tabii ki Soraka tek olunca tekledi. Şu an direkt Zed'i Zed'i çaktım ona şöyle.
Bir rakibi katletti. Buraya kadar.
Evet o kaçmazsa onu da alacağım.
Tehlike. Saldırı altında. Tehlike. Tehlike.
Başlıyorlar. Hem de ne sevmek ama.
Şuna gelirlerse keseriz.
Bir rakibi katletti.
Şurada Fiora var. Allah kim attı o ya? Ben Fiora'ya...
Biraz acı
Neyse Fiora'yı yakaladık.
Seriye bağladım.
Ya bu adamların
Tehlike.
şu an benimle oynasalar çok tatlı olacak.
Rakip görünmüyor.
Barona saldır abi.
Barona saldır.
Keseriz aslında. Çok rahat keseriz. Şu an takıma bakıyorum da. Oo, çok vurdu bana.
Tehlike.
Bir an önce şeyi bitirelim. O zaman gidelim şu Zhonya'mızı bitirelim. Sonra aşağı bir baskın yapalım.
Alt kule saldırı altında.
Ee, şu an Morello lazım mı? Bence şunu çıkalım. İlk bir şöyle bir büyü dirençlerini de iyice kıralım. Daha sağlam vuralım.
Ejder ortaya çıktı.
Onu kesin artık. Oho, adam kayıtlıya kayıtlıya götürdü bizimkileri.
Takımından biri katledildi.
Öldüler yani.
Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi. Aman vermiyorsun.
Ya Blitzcrank'e bile ne biçim vuruyoruz ya. Şu gelirse şunu da keseceğim.
Takımından biri katledildi. İkide iki.
O benim attığım damage'in farkında değil.
Durdurulamıyorsun.
Draven ama
Acıyı tatmadan zevkini Teşekkür.
bunlar ejder alıyor herhalde ya. Da yani kalabalıklar şimdi. Oraya gitsem öleceğim.
Takım ejderi katletti.
Hmm.
Son nefesini verdi.
Oo. Adamın tabi gölgeleri oradaydı.
Buraya kadar.
Direkt gene şuriken attı arkasından herhalde.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Ya itemlerim bitti. Ben şu anda on altıyım ama on altı küsür kill var ama takım ne durumda? Parasal olarak bayağı kötü durumda bizim taraf. O, öbür taraf daha fazla kasmış bizimkilere göre. Benle beraber oynasalar kazanabiliriz ama çok ayrı takılıyorlar.
Saldırı altında.
Bak o adama ultiyi hemen attı ya. O adam kaçacak. Oraya bir tuzak. Ultisi vardır inşallah. Evet, güzel.
Rakip katledildi.
Şuradan hemen şu barona bir gelin abi.
Barona saldır.
Eğer bizim takım barona toplayabilirsem orada bir kombat.
Acıyı tattıkça beni sevmeye başlıyorlar.
Bu şampiyona saldır.
Ya ben yokken bir kombata girmeyin Allah'ını se- Ben var, ben yokken giriyorlar, ölüyorlar. Sonra ben vardım ki herkes ölmüş oluyor.
Rakip katledildi.
Neyse bu sefer kestiler herhalde.
Rakip katledildi.
Güzel. Evet, burayı yararız. Sıkıntı yok. Vurun abi. Blitzcrank ne yapıyor?
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Ben biraz böyle arkada çakal çakal misali takılacağım.
Barona saldır. Takımından biri katledildi.
Buradan çıkalım.
Bir rakibi katletti.
Şöyle belki gelirler.
Takımından biri katledildi.
Güya
Yani orada hiçbir şey yapamam ya. Ya orada çok büyük hatalı, ben de hatalı oynadım. Takımca hatalı oynadık. Vi niye buraya gitti onu da bilmiyorum. Orada bir combat kazansak maçı bitirdik belki de. E, Baron'a gelin diyorum. Baron'a gelen yok. Yani işte. Herkes böyle ya şampiyon deniyor ya herkes. Kimsenin umurunda değil. Kazanıp kazanmamak kimsenin umurunda değil tabii ki. Normal olarak.
Üst kule tehlike altında.
Bak bak. Adam orada yemliyor. O da gidiyor ona.
Kule yıkıldı. Geri çekil.
Yasuo güzel. Yasuo güzel. Oo, orada Yasuo'yu Vi tuttu. O bitirdi olayı. Benim bir an önce oraya koşmam lazım.
Tattıkça beni
Jinx öldü mü?
Takımından biri katledildi.
Jinx de tek yedi. Zed'i yakalayabileceğiz mi?
Alt kule saldırı altında. Bir rakibi katletti.
O hemen tek dedik. Hemen aşağı koşuyorum.
Kule yıkıldı.
Aşağıya eğer gitmezlerse orayı temizleriz. Vi önümde durursun.
Rakip seriye bağladı. Bir rakibi katletti.
Evet, burayı tutacağız. Yani minyonları keselim. Ya şu an yanımda bir kişi şu düzgün tank oynasa.
Seriye bağladın.
Tamam, burayı kestik. Ben hemen şöyle Zhonya'mı basayım.
Takımından biri katledildi.
Evet, onu yakaladık. Çok güzel.
Rakip katledildi.
Aslında burada Baron Zed onu gene tekleyecek.
Kadim ejderha ortaya çıktı.
Zhonya'm yok. Ben de dikkatli olmam lazım Zed'e karşı.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
ilişki yeni bir ceset demek.
Barona saldır.
Baron'a saldır da gelmiyorsunuz ki arkadaşlar. Benim şu Zhonya'm olsa şey Zed'e gireceğim de. Gir abi, gir gir gir. Ben hemen çıkayım. Ultisi gitti boşa. Güzel.
Eskiden yalnızca bir
Ben direkt kaçıyorum. Siz onu kesin. Ya orada Zed'i kesebilsinler diye her şeyi attım.
Katledildi. Barona saldır.
Morello'yu da bitirelim. Can çekmesi olanlar falan var. Ee, iyi olacak. Burada
Bu şampiyona saldır.
ne yaptılar? Şurayı alsalar çok tatlı olacak. Vurun abi. Ben yetişebilirsem orayı parçalayacağım.
Seriye bağladı. Aman vermiyorsun. Rakip katledildi.
Baron abi.
Barona saldır. Barona saldır.
Bak hala gelmiyor. Bak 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 bak. Bak Jinx'e bak bak. Ya bu adamlar bir de plat gold gözüküyor oyuncu olarak. Çarpı atacağım on saniye. Daha sonra ormancısı yok ya, sıkıntı yok. En kötü ulti atardım.
Acıtır.
Bu arada o Blitzcrank mi var orada? Şurayı bir açalım.
Senden
Aa vurdum ya. <laughs> Şaşırdım. Ben base yapıp geleyim ya. Şu canı fullleyelim.
Kadim ejderhaya saldır.
Şuna bir yönlendirsem tek miydi Jinx?
Küllere dikkat et tatlım. Sonra dikenine.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar. Tehlike.
Çık abi oradan. Ejderhaya gel. Gel abi ejderhaya. Ben şu aşağıya aslında pushlayayım. Sonra ejderha... Bak hala orada.
Tehlike.
O da öldü. Yani arkadaşlar işte oyun bilgisi.
Sevgim acıtır.
Takımından biri katledildi.
<laughs> Yani diyecek bir şey yok. Ben burada böyle takılacağım. Şuraya gel, şuraya gel. Gel benimle. Tut, dur burada abi. Burada dur. Bak ya.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Durdurulamıyorsun. İkide iki. Ezip geçiyorsun. Son nefesini verdi.
Ona da vur. Çok iyi. üç kişi kestik orada daha.
Rakip katledildi.
üç kişi daha ne yapalım?
Buraya kadar.
Hatta vay hepsini kesti.
İkide iki.
<laughs> Onu da kes abi.
Seriye bağladı.
Soraka geliyor. Devam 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 devam. Vur abi vur abi acıma.
Üçte üç.
Bu kadar. İki, bak iki kişi beş kişiye <laughs> devirdik arkadaşlar.
Katliam.
<laughs> Helal olsun vay. İki kişi beş kişinin hakkından geldik orada. Ee, güzeldi. Güzeldi. Oyunu bitirebilirler. Hemen direkt bitirin ya. Çok uzadı.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Merkeze saldır.
Hızlı hızlı hızlı. Yani bizimkiler hala burada kırmızı falan kesiyor. Yani diyecek bir şey yok. Herhalde bitirirler. Baronlu çünkü karakter. Ben hala ben buraya tıklıyorum. Hala oyunu bir tarafa çekiyor. Vur abi vur vur vur. Binaya tıkla. Bu kadar basit.
Basit olmadı tabii ki ama ben bu kadar. Güzel oyun oldu arkadaşlar. Yani en azından videoydu. Videoyu da güzel oyunla e, yani en azından çekebildik. Bayağı oyun çekişmeli gitti. E, ikiye beş en sonunda final yaptık. ikiye beş güzel kazandık. Orada Soraka herhalde ulti falan atmış olabilir. Hani canlarımız falan dolmuş olabilir. Ona dikkat etmedim. E, en azından güzel bir zafer aldık. Evet. Şurada vurduğumuz hasara falan da bakalım. Build, e, build olarak bu şekilde güzel oluyor arkadaşlar. Yani değişebilir. Karşıdaki şampiyonlara göre değiştirebilirsiniz bunu. Sıralamasını ve şeyini. Bu şekilde bence çok hoş oluyor. Ben beğeniyorum. Genelde elli dört K damage atmışız. Bayağı da sağlam vurmuşuz yani. Karşı tarafta bak en yakın bize Zed var. otuz dokuz vurmuş. E, gördüğünüz gibi Evelynn güçlü arkadaşlar. Yani oynadığımız standartlardaki adamlar da ne bileyim hani şeydir yani. Benim takımım Gold Plat ya, karşı tarafta genelde Gold Plat oyuncuları bunlar. Ben de zaten Plat dört oyuncuyum. E, yani herkes burada şampiyon deniyor. Ben de Evelynn'i çok fazla oynamadım ama e, bilgisayardan biliyorum tabii ki. Evet, video bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olup beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.